İyiliğin yaygınlaştırılması ve paylaşım adına yine iş adamlarımızın ve gönüllülerimizin de desteğiyle biz belediye olarak geliri olmayan vatandaşlarımızın bayram harcamalarını, özellikle tekstil ihtiyaçlarını karşılamak adına da bu iyilik mağazasını Can Kulağı platformumuz adı altında açtık. Dolayısıyla burada para geçmiyor. İhtiyaç sahibi olan tüm kardeşlerimiz, yetim yavrularımız YKM ile beraber ihtiyaçlarını burada giderebiliyorlar, karşılayabiliyorlar. Ama tabii burada asıl ulaşılmak istenen bayramın coşkusunu birlikte yaşayabilmek adına paylaşmak, birlik ve beraberlik ruhu içerisinde hareket edebilmek. Şehrimiz bu anlamda geniş bir yelpazede, çok farklı sektörlerde ve alanlarda elindeki tüm imkanları komşularıyla, arkadaşlarıyla, dostlarıyla, yakınlarıyla paylaşıyor. Bir belediye başkanı olarak bu çalışmalara ön ayak olmak, onları yönlendirebilmek, hatta bu yapmış olduğumuz çalışmalarla Türkiye'ye bir model olabilmek adına da gayretli buluyorum, değerli buluyorum bu çalışmaları ve emeği geçen tüm arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Dolayısıyla daha iyisini yapmak her zaman mümkündür. Onun için biz iyiliği yaymak istiyoruz. İyi insanların, güzel insanların özellikle Ramazan ayı içerisinde bu paylaşımlarını daha entegre ve planlı bir şekilde yapmaları adına, onlar adına böyle platformları oluşturduk.